Bir dakika. Daha kaç tane numaramız var?
Bir sürü.
Numaralar bitince video biter.
Ua. Benim çok fazla numaram vardır. Bu video asla bitmeyecek. Yeah. So, kakao dokuz bebe karera kahvaltıda panera Manita papar acıkım. Mera. Şimdi size bombastik bir hareket yapacağım. İzleyin ve görün. Bombastic say I. Yeah. Kakao dokuz baby karera kahvaltıda panera yanımızda fafifa. Ne dedi? Bir kasiste yılan gibi mahalleye burnumda huku. Ve en güzel numaram.
Yanlışlıkla gitti.
Bu şekilde Allah gitti.
Güzel miydi?
Evet. Evet.
Peki. Hmm. Woo. Bu hareketlerim en güzel hareketler. Az önce size en beğendiğim hareketleri gösterdim. Şimdi bilmediğim ama yapmaya çalıştığım hareketleri göstereceğim. Bu şekilde pek olmasa da. <laughs> Başka ne yapabiliriz? Böyle. Bir de şöyle bir hareketim daha var. Yanlışlıkla suya atladım. Bismillah. Bir de şöyle bir hareketim daha var. Zıplarken böyle yapıyoruz. Şöyle.
Bisikletli bir hareket yapmayacak mıyız?
Bisiklet hareketi mi?
Evet.
Tabii ki de.
Kaykay bitti mi?
Tamam. Şu şekilde. Bu bisiklette o kadar çok harita yok. O kadar çok güzellik yok. Sadece tek gösterebildiğim şöyle hareketler. Bakın drift atabiliyoruz. Şu şekilde drift atmak için böyle yenileyip böyle yapınca yeniden dolmuş oluyor. Şöyle bir drift atalım.
Ela fıstığım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip ta- takip edip abone olmayı unutmayın. Bay bay.